Dostlar merhaba. Daha önceden sizinle e, Schneider Electric'in U P S'ini paylaşmıştım. Hem kesintisiz internet için hem de televizyonunuzu korumak için. Fakat elektrikler kesildiği zaman, gittiği zaman otuz saniyede bir dört bip sesi veriyor ve çok yüksek sesle veriyor. Aslında bu bilgisayarlar için tasarlanmış olduğu için mantıklı, elektrik gitti bilgisayarı kapat demeye getiriyor ama biz bunu modem ve T V'yi korumak için kullandığımızdan ve internetimizin gitmesini istemediğimizden dolayı bu bip sesini duymak bayağı sıkıntı yaratıyor. Ben de bunun için bunu açtım ve şurada da hemen buzzer'ımızı görüyoruz arkadaşlar. Bu buzzer'ı bez banttır ya da elektrikçi bandıdır, bandı, bandıdır. Onun ortasındaki o titreşen yuvarlak yerin içine tıktığınızda sesi vermeyecektir. Bakın şimdi başlatıyorum. Çok yüksek bir ses veriyor. Şimdi hemen şuradan şöyle ortasına, ortasındaki metal plakayı bastıracak şekilde tekrardan başlattığımda gördüğünüz gibi hiçbir ses çıkmıyor. Ancak çok yakından uyarı amaçlı duyulabilir. Bunu arkadaşlar hızlıca şöyle üstüne koyup çarpılma riski de olabilir, olabileceği için dikkatli olmak lazım. Şöyle üstüne koyuyorum. Ardından da o içindeki delikten arkadaşlar bu bez bantı bastıra bastıra ittiriyorum. Böylece o ilk metal plakanın hareketini engelleyecek. Titreşimi engelleyecek. Bu sayede de bunu daha önce de B R C'nin, e, yakıt bittiği zaman çok fazla yüksek sesle sürekli ötmesinden şikayetçi olduğum için B R C'nin o L P G'ye geçme düğmesinin hemen arkasındaki buzzer'a aynı işlemi yapmıştım ve büyük fayda sağlamıştım. Yaptığımız tek iş buraya bir şeyleri tıkıştırmak. Şimdi sese bakalım. Gayet güzel. Birazcık daha azaltılabilir.
Ürün şu arkadaki beş yıldız vidayla tutturulmuş. Burayı açtığınızda üst kapağı hızlıca çıkabiliyor. Bunlara gevşeterek o buzzer'a ulaşabilirsiniz.